İnsan odaklı siyasetimizle her vatandaşımızın elinden tutup kutlu ve mutlu bir geleceğe taşıma amacımız hiçbir müflis siyaset anlayışıyla mukayese edilemeyecek kadar zinde ve zirvededir. Bizim sevdamız Türkiye'dir. Bizim mensubiyet onurumuz Türk milletidir. Vakit kaybedemeyiz, çer çöple meşgul olamayız. Önce ülkem diyoruz, aziz milletim sıra sende diyerek sesleniyoruz. Tatbik ve temin edeceğimiz siyasetimizi seçim gününe kadar depremde hayatlarını kaybetmiş insanlarımızın ruhlarını muazzep etmeyecek ölçüde kılı kırk yararak ifade edeceğiz. Çok dikkatli, temkinli, sorumlu, hassas, teenni içinde ve soğukkanlılıkla hareket edeceğiz. <coughs> Derin acılar yüreklerimizi kaplamışken seçim müziği kullanmayacağız. Kuşkusuz taşkın heyecanlarına prim vermeyeceğiz. Sağduyumuzu her şartta koruyacağız. Yapıcı, destekleyici, ön açıcı ve pozitif gündemli siyasetimizi her zaman olduğu gibi ülke genelinde yansıtacağız. Milletimizle her an ve her alanda iç içe olacağız. Birebir temas ve ziyaretimizle partimizi ve Cumhur İttifakı'nı tüm yurt satında anlatmaya devam edeceğiz. Adayımız belli, kararımız net diyeceğiz. Felaketin kanamasını faziletli güç birliğiyle dindireceğiz. Önlemle ve özellikle hatırlatmak isterim ki, milliyetçilik yalnızca gözyaşından ibaret bir duygu seli, sadece heyecanla söylenen bir nutuk, coşkuyla dinlenen bir marş değildir. Bu kalıp ve kapsamda da olmamalıdır. Milliyetçiliğe asıl anlamını veren, ideal ile gerçeğin, imkan ile mümkünün, olmuş ile olanın, akıl ile inancın, mantık ve makbulde buluşturulmasıdır. Bizim siyasetimizin ve siyasi hedeflerimizin uygulama alanı evvel emirde Türkiye'dir.
Pergelin sabit ucunu başkent Ankara'ya tutunmuş, hareketli ucuyla 360 derecelik bir görüş ve münasebet ağı teşekkül etmiştir. Türk İslam coğrafyalarına bakışımızın ve kavrayışımızın ağırlık merkezi Türkiye'dir. Ülkemiz güçlü olmadığı ve insanlarımızın ileri hayat seviyesine ulaşamadığı takdirde ülkülerimizin hayalden öteye geçme şansı yoktur. Geçmişte bahsettiğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyaset anlayışının öznesi insan, nesnesi devlet, yüklemi demokrasi, cümlesi ise millettir. Bunun anlamı şudur. Biz insanı merkeze alarak yine insan için yola çıkmış, devleti insan için bir haysiyet, hizmet ve hükümranlık aracı gören, insan millet, insan devlet ilişkilerini demokrasi ile sağlamayı amaçlamış ve bunların tamamının yalnızca millet içinde anlam bulacağına inanan kutlu bir davanın 54 yıllık bir siyasetin mensuplarıyız. Bizim başkaları gibi devletle, cumhuriyetle, milletle, ortak değerlerle ve demokrasiyle hiçbir devirde sorunumuz olmamıştır. Olmayacaktır. Olması da beklenmemelidir. Bize göre bunlardan birini diğerine tercih ederek yapılacak siyaset eksiktir, kusurludur, batıldır ve sakattır. Milliyetçi Hareket Partisi kendisini millet üstü görenlerin dayatmaları karşısında her zaman milletinin yanında yer almıştır. Millet ne diyorsa fikrimiz ve fiilimiz odur. Devletin bütünlüğüyle temel değerlerine yönelik yoğun tehlikeler baş gösterdiği her dönem ve şartlarda devletin nasıl korunması gerektiğini dosta da düşmana da gösteren milliyetçi, ülkücü harekettir. Bu hususta hiç kimseye rüştümüzü ispat etmeye merakımız yoktur. Buradan açık yürekle, tam bir inançla ifade ediyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi milletimiz için öngördüğü tehlikeler karşısında geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da sonuna kadar direnecek, yeri gelirse her bedeli ödemeye hazır olacaktır. Bu vatan çaresiz ve sahipsiz değildir.
Bu devlet önüne gelenin sövüp sayacağı, kırıp dökeceği, yakıp yıkacağı sömürge bakiyesi de değildir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı devlet vakarının, millet varlığının boyun eğmeyecek bayraktarıdır. Bilinmelidir ki Cumhur İttifakı yalnızca bir seçim ittifakı değildir. Türkiye'ye hedef alan iç ve dış husumet cephesine karşı milli, ahlaki ve tarihi birlikteliğin ünvanıdır. İttifakımızda parti çıkarları değil, Türkiye'nin çıkarları esastır.